Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün yine bir motivasyon videosu paylaşacağım. Yani bir 4 günlük yılbaşı tatilinden önce, aslında hani yılbaşından önce bir son işlem gün performansımı paylaşmıştım. Hemen yılbaşı bitti. Perşembe günü, yani yılbaşından sonraki hafta Perşembe günü trade'lerimize başladık. Bugün 11'e 01 Salı. Bugüne kadar olan trade'lerimi günlük bazda sizlerle paylaşacağım. Bunları da paylaşırken sizlere de hem konuşmuş olalım hem de bunu size bir motivasyon olsun diye paylaşma ihtiyacı duyuyorum. Şimdi arkadaşlar şeylere geçmeden önce, hemen günlük performanslara geçmeden önce birkaç bir şeyler söylemek istiyorum. Şimdi traderlık mesleği genel manada aslında çok zevkli gibi görünen bir meslektir. Tabii ki kesinlikle çok zevklidir. Tam zamanlı yapılabilir. Yapılması da gerekir. Tam zamanlı yapıldığı zaman da çok güzel sonuçlar veren bir meslektir. Tabii bunun yanında da bunun zevkli ve güzel olduğu kadar da riskler içermektedir. Fakat riskleri nasıl kontrol edeceğinizi bilirseniz, yani aslında işin özeti işlem yapmayı bildiğiniz zaman, düzgün bir sistem kurabildiğiniz zaman, risk yönetimlerinde bir yere getirebildiğiniz zaman günlük güzel kazançlar elde etme imkanı olabiliyor. Hata yapan birçok trader arkadaşımız veya yeni başlayan birçok insanın başta belli başlı yaptığı hatalar vardır. Bunu da yapmakta belli bir zaman insanlar ısrar eder. Yani hani bu kişiye özel değildir. Bunu Ahmet yaptı, Mehmet yaptı tarzında değil de bu genelde belli bir zaman olmak zorundadır. Yani insan psikolojisi, insan doğası bunu gerektiriyor. Hani hata yapmaya çok müsaitiz. Beynimiz yanlış kararlar verebiliyor. Ama hani yaptığımız hataları, her gün yapılan hataları bir şekilde bir yerlere not alırsak, bir gün sonra aynı hatayı yapmamaya özen gösterirsek çok hızlı bir şekilde hata silsilesinden kurtulma imkanımız mümkündür arkadaşlar. Şimdi aslında hani belli başlı yapılan en büyük hatalardan birkaç tanesini sıralamak gerekirse ne vardır? Hani çok büyük stop alma, yani büyük stop da demeyelim, risk diyelim. Bir işleme girdiğiniz zaman çok yüksek risk almak, kazandığınız zaman da çok düşük ödül, yani çok düşük hedeflerle işlemi kapatmaya çalışmak. Bu en fazla yapılan hatalardan bir tanesidir.
Başarı oranı yüzdesel olarak çok yüksektir. Fakat getiri manasında çok düşüktür. Bir işlemde bütün hesabınızı patlatma imkanınız olabilir. Stoplarımızı küçük kesmek zorundayız. İşlem bazından bahsediyorum. İşlem bazı stoplarımız olması lazım. Günlük bazda da zarar, gün zarar, bunu daha önceki videolarda da söyledim. Günlük bazda zararlarımız, yani zarar kes seviyelerimiz olması lazım ve günlük bazda da hedeflerimiz olması lazım. Ve belli bir işlem sayıları yapmamız lazım gibi bunların çok fazla örneklendirebiliriz. Bazısı da nedir? Yani birçok arkadaşımız da YouTube'da tabii güzel videolar da var ama hani YouTube'da birisinin desteği olmadan birkaç video izleyerek işleme başlayan bir sürü, bu işe başlayan bir sürü arkadaş oluyor ve sonuçta da ciddi zararlarla traderlıktan soğuyorlar. Yani kanıtlanmış bir sistem olması lazım. Yani kullanılan ve kanıtı gösterilebilen bir sistem kullanabilmeniz lazım. Bu sistem hem kanıtlı olacak hem de belli bir kazanç yüzdesi olacak. Yani bunlar olmadığı zaman ne oluyor? Hemen bunlar olmadığı zaman da bir işleme girdiğimiz zaman bu işlemin hedefe gitmesi bizim için bir umut oluyor, bir şans oluyor. Yani tamamen umut ve şansa bağlı trade'ler yapmaya başlıyoruz. Trade'ler yapmaya başlıyoruz. Aslında trade'e baktığımız zaman yani bir sac ayağı düşünün. 3 ayaklı bir saç düşünün arkadaşlar. Trade de aynı bu şekildedir. Saç ayakları vardır. Bunlardan işte bir tanesi nedir? Psikolojiyi iyi yönetmektir. Psikoloji açılır. Çok fazla şeyi vardır. İşte pozisyona girerken tereddüt etmemek, hedefleri, risk ve kar oranlarını ona göre beklemek gibi. İşte nedir? Bir tanesi bakiye sorunudur. Bir bakiye sorununuzun olmaması gerekir. Üçüncüsü de düzgün işleme gireceğiniz zaman düzgün çalışan setuplarınız olması lazım. Başarısal, yüzdesel setuplarınız olması lazım. Bu setuplar size çok kısa stoplar vermesi lazım. Büyük hedefler vermesi lazım. Bunları, bu bileşenleri bir araya getirip belli bir sürede siz burada pratik yapabilirseniz ondan sonra başarı kaçınılmaz oluyor. Birçok insan bir yerlerden eğitim alıyor veya bir yerlerden YouTube'dan şuradan buradan bir şeyler öğreniyor.
Veya tamamen deneme yanılma yöntemiyle trade'e başlıyor. Ve aslında yeterince pratik yapmadan canlı işlemlere başlıyor, live işlemlere başlıyor ve bu da tabii şimdi demoyla canlı işlemin psikolojisi çok farklı oluyor. Burada bunu da görmediği için, önünde bir mentoru da olmadığı için genellikle de kötü sonuçlarla bu sonuçlanıyor. Şimdi hemen bu videoyu kısa keselim. Çok uzun sizin başınızı ağrıtmayacağım. Bundan sonra bir psikoloji videosu yayınlayacağım inşallah. Ondan sonra da bir örnek ders videosu yapmayı düşünüyorum. Ondan sonra da ara ara da böyle videolarımız inşallah devam etsin. Canlı işlemlerimiz olur. İşte performanslarımız olur. Bu performansları da yeni başlayacak veya başlayıp yapan birçok day trader arkadaşımıza birazcık moral, motivasyon maksatlı göstermek istiyorum. Aslında şimdi göreceksiniz, öyle çok yüksek kazançlar yok arkadaşlar. Hani yani Türkiye çapı şartlarında tabii ki çok güzel kazançlar ama hani dolar bazında bakıldığı zaman mesela hani coin'de bir günde 100x yaptık diyorlar, adam 100 bin dolar koymuş oraya, işte %100 şey oldu, 200 bin, 100 bin dolar kazandım, 50 bin dolar kazandım gibi böyle şeyler görüyorum ben. Bunlar <laughs> yani tabii sınırsız bir paranız vardır. 100 bin doları çöpe atacak bir paranız vardır. Böyle riskler alarak işlemleri yapabilirsiniz. Kaldıraçı sonuna kadar dayayıp işlemleri yapabilirsiniz. Fakat biz yani derenin taşıyla derenin kuşunu vurma, çok minimum, çok düşük risklerle işlem yapıp yani bir gün iki gün kazanç değil de uzun süreli bir kazanç döngüsü sağlamayı planlıyoruz ve bu şekilde ilerliyoruz. Yani sizler de bu şekilde hayalci değil. Bakın yani ben bu işe başladım. Bir sene sonra işte 100 bin dolar kazanırım. Bir iki sene sonra 300 bin dolar kazanabilirim gibi böyle parasal hedefler koymadan gerçekçi, ulaşılabilir. Ben bu işte kazanmayı, kaybetmeyi minimum seviyeye indireceğim. Kazancı çoğunlukla kazanacağım. Günlük işte bazen 100 dolar olur, bu bazen 500 dolar olur, 1000 dolar olur. Bu zamanla da artık bir belli periyoda girdikten sonra bu zaten kar topu gibi kendisi büyümeye başlar arkadaşlar. Şimdi bu göstereceğim şeylerdeki arkadaşlar sonuçların birçoğu mikro lotta yapılmış sonuçlar.
Ara ara makro lotlarla da yapılmış işlemler var. Ama Nasdaq piyasası, Amerikan Nasdaq endeksi diyelim. Nasdaq endeksinde işlem yapıyorum ben çoğunlukla ve bu gösterilerin tamamı da Nasdaq endeksinde yapılmış işlemler. Bunların birçok mikro Nasdaq'ta yapılmış. Bakın mikro Nasdaq'ta şey çok düşüktür arkadaşlar. Hani Forex'teki arkadaşlar bilir. Şeyleri çok düşüktür. Riskleri çok düşüktür. Kazançları da çok düşüktür. Yani makroda mesela tik başı 5 dolar kazanırsınız. Mikroda tik başı 50 sent kazanırsınız arkadaşlar. Yani bir yerde 100 dolar kazanıyorsunuz makroda. Mikroya geldiğiniz zaman bunun karşılığı 10 dolar oluyor arkadaşlar. Tabii kayıp da buna göre düşüyor arkadaşlar. Şimdi hemen bakın 6'ya 01 şurada tarihi görebiliyorsunuz. Burada hızlanalım arkadaşlar. 6'ya 01 2022 tarihinde 453 dolarlık bir kazancımız var. Burada 53 tane bir işlem yapıldı. Biraz fazla işlem ve bunun çoğusu mikro işlemler arkadaşlar. Tabii bunun hepsi bir anda girdin kayıp da kazanç değil, kayıplar oluyor. Belli bir kayba geliyor. Ondan sonra şey yapıyor, kazanca geçiyor. Bu şekilde değerlendirelim. Hemen 6'sından sonra 7'sine geçelim. Arkadaşlar 7'si geçen haftanın Cuma günü 7'ye 01 2022. Aslında 2022'nin ilk haftası, ilk işlem günü diyelim. 280 dolar burada da görüyorsunuz. 280 dolar arkadaşlar. Hemen artı bunlar. Şimdi gördüğünüz zaman 10 yani cumartesi, bu pazartesi 10'a 01 2022 302 dolar bir kazanç. Burada da aslında bir 370 dolara kadar falan gelmişti. Orada sonra birazcık düştük. 302 dolarda bıraktık. Hemen bugün bakın bugün ben 11 tarihli çekiyorum. İşlemlerimi bitirdim. Yanımda da şu anda bugün iki gündür hatta pazartesi geldi yanıma Antalya'dan eski bir öğrencilerimden. Arkadaşımız yanımda, bir hafta inşallah beraber yan yana da trade yapacağız. O da trade'lerini yapıyor. Bu benim account'um. Bugün de 371 dolar bir kazançla şeyi bıraktık. Tabii bunların içinde eksik komisyonlar oluyor arkadaşlar. Yani bu 371 aşağı yukarı 340 dolar, 320 komisyonlar akşam düşüyor.
Bu ne olur? 300 işte 50 dolar civarında falan olur kazanç olarak. Baktığımız zaman totalde net profitimiz 371 dolar arkadaşlar. Çok şükür 4 gündür bir kaza yaşamadık. 1000 küsür dolar, 1200 dolara yakın falan bir kazanç elde edebildik bu 4 gün zarfında. İnşallah bundan sonra da böyle devam ederiz arkadaşlar. Dediğim gibi bunların birçoğu mikro piyasada yapılıyor. Mikro piyasada işlem yapıyoruz. Ben makroda yaptığım zaman da hani çok yüksek kazançlar elde etmek gibi bir planım olmuyor. Ne oluyor? Makroda da mesela 400, 600 veya en fazla 800 çoğu zaman alıyorum, bırakıyorum. Nedeni de şudur. Yani makroda yaptığım zaman hemen 1-2 işlemde hedefime ulaştığım zaman o günü kapatıyorum ama mikroda daha fazla işlem yapıyorum ki ben tam bazlı, tam zamanlı yaptığım için de hani mikroda daha fazla nasıl kazanabilirim? Bunun şu anda şeyini yaptığım için çoğunlukla mikroda yapıyorum diyelim arkadaşlar. Yeni yıl geçti. İşte yeni bir yıla başladık. İnşallah iyi gidiyoruz. İyi de gitmeye devam edeceğiz. Çünkü şöyle bir şey vardır. Bu hepimiz için geçerlidir arkadaşlar. Siz bir şeye başladınız. Mesela bu trade, biz hepimiz trade yapıyoruz. Bu videoyu izleyen birçok insan da, özellikle bu bölüme kadar gelen birçok arkadaşımız artık bu işi profesyonel manada ya yapıyordur ya yapmayı düşünüyordur. Hepimiz aynı yolun yolcusu olduğumuza göre şöyle bir şey söylemek istiyorum. Hani arkadaşlar her gün trade yapın. Yani gerçekte yapmazsanız da simülasyonda mutlaka her gün trade'ler yapın. Ya başarısız olabilirsiniz, bir gün kaybedebilirsiniz, iki gün, hatta üst üste bir hafta bile kayıplar yaşayabilirsiniz. Ama inanın siz her gün bu işi yapmaya devam ettiğiniz sürece ne olacak? Bardağa bir damla her gün damlayacak ve bir gün gelecek bu bardak dolacak. Bu bardak dolduktan sonra artık siz çoğunlukla kazanan bir tüccar haline geleceksiniz. Ve bu şekilde de devam edeceksiniz. İnşallah sizler de kazanıyorsunuzdur. Herkese 2022 bol, bereketli, kazançlı geçmesini diliyorum. Görüşmek dileğiyle başka bir videoda İnşallah görüşürüz. Kendinize iyi bakın.